Sonra geçmişten günümüze akıl almaz bir yolculuk yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Hazreti Süleyman Peygamber'in hayvanların dilinden anlayıp bu sayede onlarla iletişim kurduğunu ve onlara hükmedebildiğini hepimiz biliyoruz. Peki ya bitkilerin, ağaçların dilinden anlayıp onlarla konuşabilen bir kişi duymuş muydunuz? Evet, ismine Kur'an-ı Kerim'de de rastladığımız Lokman Hekim'den bahsediyorum. Kimilerine göre Hazreti Lokman'ın da bir peygamber olma olasılığı bulunsa da İslam alimlerinin genel görüşü onun bir peygamber değil, Allah Azze ve Celle tarafından kendisine özel bazı ilimler verilmiş olan hikmet sahibi salih bir kul olduğu yönünde. Peygamber olup olmadığı itilaflı bulunan üç kişiden biri o. Diğer iki kişi ise Hazreti Zülkarneyn ve Hazreti Üzeyir Aleyhisselam. Binlerce yıldır hala aramızda yaşadığı rivayet edilen Hazreti Hızır'dan sonra gelen en uzun ömürlü kişinin Lokman Hekim olduğu söylenilmekte. Peki tüm bunlar nasıl oldu? Dilerseniz Hazreti Lokman'ı daha yakından tanımak için onun çocukluğuyla başlayalım. Tarih milattan önce bin iki yüzler. Hazreti Lokman, siyahi bir anne babanın bebekleri olarak milattan önce bin iki yüzlerde Şam yakınlarında dünyaya geldiği düşünülmekte. Günümüzden yaklaşık üç bin iki yüz yıl kadar önce doğan Lokman Aleyhisselam'ın Hazreti Eyüp Peygamber'in soyundan geldiği rivayet edilmektedir. Ebeveynleri birer köle olan Lokman Hekim de ailesi gibi köle olarak dünyaya gelmiş. Kur'an-ı Kerim'de Lokman suresi ile onun adında bir sureyle karşılaşıyor ve kendisinden övgüyle bahsedildiğini görüyoruz. Biz Lokman'a hikmet verdik diye buyruluyor. Nesnelerin hakikatini bizlerin görebildiği veya duyabildiğinin ötesinde bir yetenekle algılayabiliyor olmasıyla her bir bitkinin hangi hastalığa iyi geldiğini bilebiliyordu.